Çoğu insan yirmi beş yaşında ölür. Ama çok daha sonra gömülür. Evet, kulağa garip geliyor. Ama etrafına bir bak. Kaç kişi gerçekten yaşıyor? Ve kaç kişi sadece nefes alıyor? O yaşta hayal kurmayı bırakırlar. Çocukken kurdukları o saf, uçsuz bucaksız hayaller yerini mantığa, hesaba, plana bırakır. Üretmeyi bırakırlar. Ellerini değil, sadece ekranlarını çalıştırırlar. Kalplerini değil, sadece görev listelerini dinlerler. Risk almazlar artık. Güvende olmak, özgür olmaktan daha cazip gelir. Merakları yavaş yavaş yok olur. Neden diye sormazlar. Nasıl çıkılır diye düşünmezler. Merakı konfora değiştirirler. Tutkuyu rutine, özgürlüğü bir maaş bordrosuna. Ve en kötüsü, bunu fark etmeden yaparlar. Gülümserler, poz verirler. Her şey yolunda derler. Ama o gülümsemenin arkasında bir sessizlik vardır. Her fotoğrafta eksik bir parça, her kahkahada bastırılmış bir iç çekiş, kalabalıkta rol yaparlar. Ve kimse anlamasın diye mükemmel oynarlar. Ama içten içe bilirler, bir şey eksiktir. Ve o eksiklik konuşmaz. Sadece içinizi oyar sessizce. O hayali hatırlıyor musun? Küçükken içini kıpır kıpır eden, anlattığında insanlar güler diye sustuğun, işte tam da o hayal senin gerçek yolundu. Sana kim olduğunu hatırlatan pusulaydı. Ama sen onu gömdün, şüphelerinle örttün, korkularla bastırdın ve üstüne gerçekçi ol yazdın. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Hala geç değil. Biliyorum, zaman geçti. Umudun kırıldı. Belki defalarca denedin. Belki artık hiçbir şeyin değişeceğine inanmıyorsun. Ama o kıvılcım hala orada. Sönmedi. Sadece sessizleşti. O hayalin, o içini titreten düşünce hala içinde bir yerlerde nefes alıyor. Ve bir gün sadece bir cesaret anı yeter. Onu yeniden alevlendirmek için. Çünkü bazı şeyler tamamen kaybolmaz, sadece sen onları hatırlamayı bırakırsın. Bir sabah, tüm sabahlardan farksız gibi görünür. Aynı yatak, aynı pencere, aynı şehir ama içindeki ses artık fısıldamaz. Bağırır, artık yeter. Ve işte o an dışarıdan hiçbir şey değişmez belki. Ama içeride bir dünya yerinden oynar. Çünkü gerçek dönüşüm gökyüzünü sarsan çığlıklarla değil, içimizde sessizce alınan bir kararla başlar. O kararı kimse duymaz. Ama sen hissedersin, artık eskisi gibi olmayacaksın. Çünkü artık gözlerini sadece güne değil, kendine açmışsındır. Bu dünya Hayal edenler için döner. Gözleri hala parlayanlar için, yıkılsa da yeniden inşa edenler için. Herkesin sustuğu yerde içindeki sesi hala duymaya cesaret edenler için. Umutsuzluğun içinden geçen ama geri dönmeyenler için. Çünkü çoğu insan yirmi beş yaşında ölür. Kalabalıkların içinde sessizce kaybolur. Ama sen, sen hala hayattasın. Ve eğer istersen bu her şeyi değiştirebilir. Hayalini hatırlarsan, korksan da yürümeye başlarsan, yalnız kalsan bile inatla devam edersen, o zaman bu dünya sadece dönmez, senin etrafında dönmeye başlar. Eğer bu yolculuk sana ilham verdiyse beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Çünkü bazen bir cümle bir hayatı değiştirebilir. Yeni videolarda görüşmek üzere.